lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyiciler nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyundusu Can Yaman'ın yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.